Trump'ın iki Nisan akşamı karşılıklı tarifeleri açıklamasının hemen ardından ons altın beklenenden daha sert gelen tarifelerle üç bin yüz altmış yedi en yüksek seviyesini test etti. Fakat üç Nisan itibariyle altın artan belirsizliğe, resesyon, stagflasyon riskine ve hatta oldukça gevşeyen dolar endeksi ve Amerika Birleşik Devletleri on yıllıklarına rağmen altın dokuz Nisan'a kadar olan sürede iki bin dokuz yüz elli altı dolar en düşük seviyesine kadar gerileyip üç bin dolar etrafında dengelenme çabasındaydı. Peki tarifelerin açıklanmasının hemen ardından yükselmesi gereken altın neden düşüş kaydetti? Bunun en önemli nedeni iki Nisan'da tarifelerin açıklanmasının hemen ardından başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere küresel borsalara gelen sert satışlar oldu. Borsalardaki sert satışlarla margin call'la düşen yatırımcıların varlık satışına gitmek zorunda kalarak güçlü altın satmaları altını düşüren asıl etken oldu. Tabi korku endekslerinin de yükseldiği bir ortamda düşmeye başlayan altın, bu kez diğer altın yatırımcılarının da panikle altın satışını tetikleyince altında baskı bir miktar daha arttı. Ama tüm bu baskılara rağmen yine de dokuz Nisan'a kadar altın gücünü korumaya devam etti diyebilirim. dokuz Nisan'a geldiğimizde Trump, Çin dışında misilleme yapmayan ülkelere doksan gün süreyle tarifeleri ertelediğini ve Çin'e tarife miktarını daha da artırarak yüzde on iki beşe çıkardığını açıkladı. Çin'de Amerika Birleşik Devletleri'ne yüzde seksen dörtlük tarife uygulayacağını söyledi. Bu haberle dünya borsaları çok güçlü yükselişe geçerken, altında bundan nasibini alarak on Nisan günü tarihi zirvesini yenileyerek üç bin yüz yetmiş beş doları gördü. Tarifelerin ertelenmesinden sonra altının yükselmesine şaşıranlar da oldu. Çünkü kimilerine göre tarifelerin ertelenmesi piyasayı rahatlatan ve güvenli liman ihtiyacını azaltan bir unsur. Bu nedenle bu kesime göre altının talebinin azalması gerekirdi. Ama böyle düşünenlerin gözden kaçırdığı iki olumsuzluk var. İlki Soğuk Savaş iki olarak adlandırılan dünyanın en büyük ekonomisi Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında tarife savaşı ve gerginliğini tırmanarak devam ediyor. Ne yöne evrileceği ve bu iki ülkeyi ve dünya ekonomisini nasıl etkileyeceği belli değil. Öte yandan Trump her ne kadar tarifeleri doksan gün ertelemiş olsa da doksan gün sonra bizi nelerin beklediğini hiç bilmiyoruz. Hemen yeri gelmişken şunu da belirteyim. doksan gün sonunda Çin dışındaki ülkelere daha sert değil daha ılımlı tarifeler gelmesi daha yüksek olasılık kanımca. Son olarak bu hafta açıklanan F E D tutanaklarında da F E D üyelerinin enflasyon ve yavaşlayan büyüme konusundaki endişeleri de güvenli liman ihtiyacı doğuran bir diğer unsur oldu. Şunu da unutmadan geçmeyeyim, dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri Mart ayı enflasyon verisinin de beklenti altı gelmesiyle Fed'den beklenen faiz indirimlerinin güçlenmesi de faiz getirisi olmayan altının yükselişinde ek katalizör oldu. İşte tüm bu belirsizliklerin ortasında dokuz Nisan'da ralli yapan Amerika Birleşik Devletleri endeksleri on Nisan'da gerçeklerin farkına vararak çoktan satışa geçmişti bile. Altın da tüm bu belirsizliklerin ortasında anlaşılan o ki yükselişine devam edecek. Yatırımcılar tarafından güvenli liman olarak tercih edilen İsviçre frangı ve Japon yenindeki düşüşlerde altına ekstra güç oldu son iki günde. Peki bundan sonraki sürede altın yükselişine devam edecek mi? Eğer yakın vadede Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki tarife savaşı tırmanarak devam ederse, bu altın fiyatlarının yükselmesini sağlayacaktır.
Bu noktada yakın vadede bu konuda gelecek haber akışlarına karşı dikkatli olmakta fayda var. İki ülke arasında sağlanacak bir anlaşma altın fiyatlarında yakın vadede bir düşüşe neden olabilir. Ons altın üç bin yüz dolar üzerinde kalmayı başardıkça yeni zirveler konusunda istekli olmaya devam edebilir. üç bin yüz dolar altında boğalar kontrolü kaptırabilir. Tam da bu noktada bir diğer kritik soru şu elbette. Bu seviyelerden altın alalım mı yoksa satalım mı? Altında kısa vadede bir düzeltme veya yatay konsolidasyon olsa da orta ve uzun vadede yön yukarı olmaya devam edecek. Örneğin bu yıl gram altında minimum dört bin beş yüz Türk Lirası seviyelerinin ve hatta daha iyi senaryoda beş bin Türk Lirası seviyesinin görülmesi şaşırtıcı olmayacaktır. Eğer altın pozisyonunuz güçlü değilse ve orta ve uzun vadeli altın yatırımcısı iseniz özellikle de gram altın tarafında kademeli kısmi alımı önerebilirim. Yüklü pozisyon sahipleri de güçlü dirençleri takip ederek bu dirençlerin geçilememesi durumunda dönem dönem portföylerinin bir kısmını satıp daha aşağı seviyelerden de alım yapabilirler. Bu da yakın vade için uygun bir strateji olabilir. Donald Trump'ın açıkladığı gümrük tarifeleri Amerikan borsalarında üç trilyon dolarlık kayba yol açarken altın ve gümüş gibi emtialarda da kısa vadeli düşüşler yaşandı. Ancak uzmanlar bu geri çekilmelerin geçici olduğunu ve altının yükseliş trendinin süreceğini vurguluyor. Memiş, gümüş yüzde yedi virgül altın ise yüzde iki virgül beş değer kaybetti. Ancak genel eğilim yukarı yönlü ifadelerini kullandı. İslam Memiş'e göre altın fiyatları Haziran ayına kadar sert düşüşlerle dinlenme sürecine girebilir. Bu durumun yatırımcılar için alım fırsatı yaratacağını belirten Memiş, önümüzdeki birkaç ay altın almak isteyenler için kritik bir dönem olacak dedi. İslam Memiş, ticaret savaşları, jeopolitik gerilimler ve küresel ekonominin kırılgan yapısının altın fiyatlarını doğrudan etkilediğinin altını çizdi. A B D Çin arasındaki gerilimler, Orta Doğu'daki istikrarsızlık ve merkez bankaların politika değişimlerinin piyasalarda dalgalanma yaratabileceği uyarısı yapıldı. Uzmanlar, yatırımcıları temkinli davranmaya çağırırken, altının güvenli liman özelliğinin önümüzdeki dönemde de öne çıkacağını vurguladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altınla ilgili sosyal medya üzerinden dikkat çeken bir açıklama yaptı. Sık sık yıl sonu altın tahmininin dört bin beş yüz lira, on iki ay sonrası içinse altı bin lira olduğunu belirten Memiş, yatırımcılara kritik bir uyarıda bulundu. Altındaki yükseliş nedeniyle bu zamana kadar nakit ihtiyacı olan satmasın diyen Memiş, uzun zaman sonra farklı bir öneride bulundu. Memiş, altında satış zamanının geldiğini söyledi. Memiş'in açıklamaları şöyle. Ticaret savaşlarının resmen başlaması ve gümrük tarifeleriyle piyasaların manipüle edilmesi, küresel ekonomiye dair belirsizliklerin artması ve fiziki altın talebinde artış yaşanması gibi nedenler, altının ons ve gram fiyatında yıllık beklentilerin daha ilk dört ayda gerçekleşmesine neden oldu. Bugüne kadar nakite ihtiyacı olmayan bekletmeli demiştim. Bugün altın için satış zamanı gelmiştir diyorum.
Son dakika altın fiyatları milyonlarca yatırımcı tarafından yakından takip ediliyor. Altın fiyatları bir gecede adeta rekor kırdı. Gram altın harem altında dört bin liraya yükselirken ons altın fiyatı üç bin iki yüz yirmi yedi dolar oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, iki Nisan'da gümrük tarifeleri açıklamış, bu vergileri Çin hariç doksan günlüğüne ertelemişti. Bu gelişmenin ardından piyasalarda hareketlilik başladı. Gümrük vergilerine yönelik belirsizlikler güvenli liman varlıklara yönelik talebi artırdı. Özellikle altın fiyatları rekor kırdı. Gram altın fiyatı dört bin liraya yükselirken ons altın fiyatı üç bin iki yüz yirmi yedi dolar oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın ticaret politikalarının yarattığı ekonomik belirsizlik ortamında yatırımcılar, güvenli bir liman olarak altına yöneliyor. Uluslararası piyasalarda altının ons fiyatı üç bin iki yüz otuz yedi dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Altın, ardı ardına kırdığı rekorlarla dikkat çekerken, U B S ve Commerzbank gibi finans kuruluşları fiyat tahminlerini artırma yoluna gitti. U B S analistleri, altının rallisinin gelecek yıla uzanmasını ve fiyatların daha yüksek seviyelerde dengelenmesini bekliyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Analistler, altın fiyatlarının bu yıl içerisinde üç bin beş yüz dolara ulaşacağını öngörüyor. Öte yandan, Commerzbank yıl sonu için ortalama altın fiyatı tahminini iki bin sekiz yüz elli dolardan üç bin dolara yükseltti ve altın borsa yatırım fonlarında yönetilen varlıkların Mart ayı sonunda üç yüz kırk beş virgül beş milyar dolara çıktığını belirtti. Bu hafta başında Deutsche Bank, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları için ortalama altın fiyatı tahminlerini sırasıyla üç bin yüz otuz dokuz ve üç bin yedi yüz dolar olarak güncelledi. Yatırımcılar, yükselen fiyatlar ve belirsizlik ortamında altına yönelmeyi sürdürüyor. Ekonomist İslam Memiş, piyasalardaki son gelişmeleri değerlendirdi. Altın fiyatları ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulunan Memiş, bu fiyatlardan altın alıp almamak arasında kalan yatırımcılara önemli bilgiler verdi. Gram altında talebin canlı olduğunu belirten Memiş, iki bin yirmi beş yılına ilişkin öngörümüz gram altın tarafında dört bin beş yüz, ons altın tarafında üç bin üç bin beş yüz dolar aralığında. Yıllık beklentimiz ticaret savaşları ile erken gerçekleşmiş oldu. Ons altında yılın ilk dört ayında yüzde yirmi ikilik bir getiri olduğunu görüyor. Kaygı ve belirsizlik güvenli limana talebi artırıyor. Hem merkez bankaları hem de şirketler altın tarafını diri tutuyor. Trump'ın son açıklamaları altındaki talebi canlı tuttu. Ons altın kısa vadede teknik olarak düzeltme yapmadı. Bu nedenle bu karşımızda risk olmaya devam ediyor. Yine teknik olarak iki bin dokuz yüz elli, üç bin iki yüz doları takip edeceğiz. Ons altın iki bin dokuz yüz dolar seviyelerine sarkarsa aşağıda iki bin sekiz yüz dolar seviyeleri bekliyor İfadelerini kullandı. Gram altının on iki aylık hedefinin altı bin lira olduğunu belirten Memiş, alım için biraz daha beklemek gerektiğini vurguladı. Memiş, gram altında bu yıla ilişkin beklentimiz dört bin beş yüz lira seviyesi. Önümüzdeki on iki aylık süreç gram altında altı bin lira seviyesini işaret ediyor. Bazen ara satışlar oluyor.
Şu anda gram altında alım seviyesi olduğunu düşünmüyorum. Bence yatırımcılar biraz daha beklemeli. O yüzden gram altın yatırımcısı ons altını takip etmeli. Ons altında yaşanacak geri çekilmelerle gram altın tarafında alım yapılabilir. Elinde altın olanlar ev ve araba almayacaksa elindeki altını satmamalı dedi. İslam Memiş, Bitcoin ile ilgili ise şu yorumu yaptı. Özellikle kripto para piyasasında altın Bitcoin savaşını takip edeceğimi söylemiştim. Bitcoin baskılanmaya devam ediyor. seksen bin dolar üzerinde ama son bir kez baskılanma olabilir. Orta ve uzun vadede özellikle Bitcoin tarafında yükseliş bekliyorum.